Sözünü saklama yüzüme vur vur. Parayı bul bul. Paramı pul pul. Kaçarın yok yok. Sözünü saklama yüzüme vur vur. Parayı bul bul. Paramı pul pul. Kaçarın yok yok. Altında B M W basarlar her yere. Tekeri gider de benzini biter mi? Elinde chivasla parası biter mi? Alkollü mekanlar yaşınız yeter mi? İşimi görürüm paranız yeter mi? Kimliğim yeterli kişilik bedel mi? Beterin beteri sizlere gelir mi? Sizdeki karakter köpeği geçer mi? Götünüz yemez ki gelip de mekana. Gereksiz raconlar kavgada bayıldı. Ayıkken akıllan baş atar yapmadan. Çekil lan kenara ölümü tatmadan. Abiniz yeter mi karakter sorunu? Sonu bu ölümle biter ki korkutur. Cehennem ateşi fazla bir yorultur. Mekana hoş geldin price bu yordurur. Fazla bir yoruldun kucakta oturdur. Oturtur kardeşler sorun yok uzaktır. Kefeni yırtarsan kaçarsın elimden. Sakın ki unutma price seni bulur. Kardeşler yeterli yeter mi götünüz? Diriniz kaç yazar yeter ki ölümüz. Yaşantı çok dolu inan ki özgünüz. Özgürlük kavramı çoktan ki gömdünüz. Modern rap yapıp modern olmayan çakalı dinleyip de boz rapi taş kafa. Açıp dinlesen riv rivi tas kafa. Rap'e tek kulak ver seni gidi man kafa. Etrafa bakın dur sersemlik korkutur. Batu'yu dinlesen beatlerse çalıntı. Röportaj olursa özeniyoruz dersin. Böyle gidersen zenciyi yersin. Hidra'ya selamlar batarya evimiz. Bana da sorarsan Grogi'yi sikti. Free ezberinde tek sanık Grogi. Ama akıyor götünden beyaz bir şey. Anlama kavramı sizlerde yok mudur? Olayda kavgamı muştalar konuşur. Eski mevzu yok millete emanet. Ama delikanlının elidir emanet. Konuşup durun siz el alem önünde. Arkadan sallama söyleden yüzüme. Dili çok çalışır yalamakla tecrübe. Ama hoşnut olur yarrağımı yerse. Çakalın lirikleri sikime yaramaz. Bir haftadır iş için çekindir fotoğraf. Çekinme gel bana gülümse yanımda. Kucağıma otursan atarsın kahkaha. Kargalar sürüyle topunuz götüyle. Uzanmaz her yere elin bak yerin mi? Erdemli davranış her zaman göklere. Sizleri yükseltir boktan kitle. Kapına dayandık biriniz çıkmadı. Adamsın sandık meğersem adammış. Prenses evinde Barbie'ye dadanmış. Bursa'nın iplisi sokakta kazanmış. Raplere gelince millete racon kes. Sözde racon var nerede lan icraat? Mertlik bitti mi hani lan itaat? Benim yönetimim tabii ki işraat. Sözlerim bitmedi devamı yakında. Götünüz yerse gelin lan mekana. Kabullen siktim sözlerim yetmedi. Sözlerim bitmedi size bu yeter mi?